Şu an 20 yaşındayım. Köyü neredeyse herkes terk etti. Geriye yalnızca birkaç hane kaldı.
Onlar artık normal insanlar değil.
Sonunda başardılar. Şu bavullara bak.
Doğudan geldiklerini duydum. O hoş görünüyor.
Ezan tersten okunuyor.
Cinlerin insanlara musallatının ilk adımı bu.
Bizi izliyorlar. Buradalar.
لا تقلل من شأن قوتنا.
Beni onlara verdiniz.
Öğretmenim, Alim dede ölürken ne dedi?
Dedi ki, sizi çok seviyorum.
Allah herkesi huzurunda eşit kılmıştır.
Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk hoca efendi.
Er-Rahman, Er-Rahim. Maliki yevmiddin.
أنا في خطر.
ستأتي معي يا كامل. Bu ne? Kim ağlıyor?
Torununa neden sahip çıkmıyorsun Meryem Hanım? Günah. Günah.
أنس كل ذلك.
Allah'ım çocuklarımı sen koru. O kadının gazabından.
Bak, onların zaten incirleri var.
Vay canım.
Bu nasıl bir ihtimal? Gece boyunca büyüdüler. Vay anasını, isimlerimiz de yazıyor.
Sen benim ağacıma nasıl çarparsın lan?
Aa, Kazım yazan ağzı çok.
Tabut boş.
Ne? Nasıl olur bu?
İçinde kimse yok.
Mekanın cennet olsun inşallah. Amin. Unutmayız kuzen.
Bir ceset kıyafetiyle mi gömülür? Kaldı iki.
Yürümeye devam et. Arkana dönüp bakma. Acele etmemiz gerekiyor. Çamura dikkat et.
Bütün bunlar sensin değil mi?
Biziz. Annenin son duası bir korunma değil, bir davetti.
Ağaçlar. O embriyo. 5 taneydi. Altıncısı nerede?
O güvende.
Ağaçlar kurudu. Sadece altıncısı canlı kaldı ve büyüdü.
Vaktimiz daralıyor. Ay batmadan önce bir karar vermeliyiz. O sonsuza dek bekleyemez.
Gelincik gelincik karanlıkta bekleriz. Ruhlar uçar, ay bizi izler.
Hoş geldin. Altıncıyı ve yedinciyi görmeye geldim.
ركبة لو.
Galiba sıra bana geldi.
Naber ölümlü? Sen altıncısın. Sen de bizdensin.
Bıçağa elimi değdirdiğim o anda buraya geri dönmemem gerektiğini anlamıştım ama artık her şey için çok geç kalmıştım. Bu ev beni kesinlikle istemiyordu.
Bu artık senin ağacın.
Hoş geldiniz.
Allah li ahali.